Arkadaşlar, binalardaki korozyon hakkında video hazırlamak istedim. Ee, görüldüğü gibi eğer yeterli pas payı bırakılmazsa kalıp çıkarıldığında donatı dışarıdan görülecek. Ee, yani hava ile temas edecektir. Hava ile temas ettikten sonra nem, nem korozyona ve ayrışmaya sebep olur. Ee, gördüğünüz gibi ayrışmış. Nem varsa bina tabiri caiz ise kanser gibi olur ve içten içe çürümeye yüz tutar. Ve videomun devamında pas payının nasıl yapıldığını onu da gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, demir komple incelmiş. Bu bina artık yıkım, yıkılacak yani başka çözüm yok. Zemin grobeton atılmış alanımıza demir işleme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Ana tevzi demirlerimizin altına beşlik pas payı bırakarak demirimizi zeminden beş santim yukarıda tutuyoruz. Gördüğünüz gibi otuz kırk santim arayla devrilmeyecek ve kırılmayacak şekilde koyuyoruz. Donatılarımız bitti. Artık beton safhasına geçtik. Gördüğünüz gibi beş santim yukarıda demirimiz, altına sıkı sıkıya beton girecek. Ve ayrıca beş santim yukarıda olması beton kırılmasını, mukavemetini arttıracaktır. Gördüğünüz gibi betonumuz demirimizin arasına giriyor ve mikserde vurduğumuz zaman sıkı sıkıya sıkıştıracaktır ve demirimiz oksijen almayacaktır arkadaşlar.